Herkese merhaba. En değerli varlıklarımız çocuklarımızın travmaya girmesine neden olabilecek birçok hatalı yaklaşımımız var. Küçücük kalplerinde onulmaz yaralar açıyoruz yanlış sözlerimiz ve davranışlarımızla. Onlar için yapamayacağımız fedakarlık yok deriz. Aslında öyle de yaparız ama bazen öyle hoyratça tutumlar sergiliyoruz ki geride nasıl bir enkaz bıraktığımızın farkına bile varamıyoruz. Kimi zaman onlara en büyük zararı yine biz veriyoruz. Bu programda çocuklarımızın travma yaşamasına neden olabilecek 3 büyük hatadan bahsedeceğim. Ancak elbette bu hatalar 3 taneden ibaret değil. Ben o hatalar arasından en önemli olduğunu düşündüğüm 3 tanesini seçtim. Programı hazırlarken psikiyatri profesörü Medaim Yanık'ın Çocuk Yetiştirirken Travmatik Yanlışlar ve Geliştiren Doğrular adlı kitabından faydalandım. Kitapta onlarca vaka ve analizleri yer alıyor. Profesör Medaim Yanık'ın kitabını okumanızı tavsiye ederim hassasiyetle. Çocuklarda travmaya neden olabilecek dikkatinizi çekmek istediğim birinci hata, çocuğu anne ve babanın yıkıcı kavgaları arasında bırakmak. Evde sürekli tartışmaların, kavgaların, öfke patlamalarının, anne ve babanın birbirlerine ettiği hakaretlerin yaşanıyor olması çocukların kalbini ve zihnini müthiş yıpratıyor. Yaşama sevincini alıp götürüyor. Sosyal ve akademik hayatta başarılı olmalarını engelliyor. Hemen hemen her anne ve baba kavgalara şahit olan çocuklarına empati yapabilecek durumda aslında. Ya kendi anne ve babasının kavgalarına ya da diğer ailelerdeki tartışmalara ve de bunların çocuklar üzerindeki etkilerine şahit olmuşuzdur. Çocuklar için ne büyük bir yıkım olduğunu kolaylıkla idrak edebiliriz. Medaim Hoca'nın kitabından bir vaka aktarayım.
Annem ve babam bitmek tükenmek bilmeyen kavgalar ederdi. Üstelik bu kavgalar gözümüzün önünde olurdu. Çocuk halimle, "Anne baba niye kavga ediyorsunuz?" deyip dururdum. Annem veya babam haklı olduklarını bana anlatmaya çalışır, beni bir nevi taraf olmaya veya hakem olmaya iterlerdi. Anne babamın kavgalarını bitirme sorumluluğum varmış gibi düşünürdüm. Evdeki kavga ortamının ruh halimi belirleyen temel mesele olduğunu düşünüyorum. Bir tarafım huzursuz. Her an bir yerden kavga patlayacak gibi tedirginlik içinde.
Evet, yaşanmış hikaye ve travmanın yetişkinlikte de devam eden etkisi böyle. Bu tür çocukların içinde bazen ikinci bir kişilik daha oluşuyor ve durum artık psikiyatrinin konusu haline geliyor. Çocuklar henüz taptaze ve dayanıksız olan duyguları ile anne ve babaların kavgalarının acısını çok daha fazla hissediyor. Dayanması mümkün olmayan bu acı nedeniyle de kaygılı ve depresif belirtiler göstermeye başlıyorlar. İnsanlara güvenmemeye ve sevmemeye yöneliyorlar. Öfkeyi ve şiddeti artık bir iletişim dili ve isteklerini kabul ettirme aracı olarak görüyorlar. Çocuklarının gözleri önünde yıkıcı kavgalar eden anne babalar onların sadece çocukluk çağlarını değil, sosyal ilişkilerini ve ileride kuracakları yuvalarını da dinamitlemiş oluyor.
Bu yüzden anne ve babalar anlaşmazlıklarını kavgaya dönüştürmeden ve de çocuklarının yara almayacağı bir şekilde konuşarak çözüme kavuşturmalı. Çocukların travma yaşamasına neden olan en önemli durumlardan bir diğeri de şiddete maruz kalmaları. Yani çocuğu dövmek, dayak yemeleri. Dayak yemek çocukluk travmaları içinde en sık görülen ve en yıkıcı etkiler bırakan durumlardan biri. Psikiyatride çoklu kişilik bozukluğu adı verilen kişilik bölünmelerinin birçoğunun dövülme ile başladığı belirtiliyor. Evde ya da okulda, sokakta dövülen, dayak yiyen çocuğun güvende olma hisleri yıkılıyor. Kendisini döven annesine, babasına veya öğretmenine olan sevgi ve güven hisleri yerle bir oluyor. Anne, baba veya öğretmeninizden tokat ve de ötesi dayak yediyseniz ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. Bazen de anne ve babalar çocukların büyüdüğünde bu dayakları unutacağını düşünüyor. Büyük bir yanılgı bu. İnsan unutmaz. Evet, evlattır. Kendisine tokat atan, döven annesini, babasını, belki öğretmenini affedebilir ama o tokadın acısı unutulmaz. Benzeri bir durum ortaya çıktığında o tokatı yediği ilk anki hislerini yeniden yaşar ve kendisinin bile asıl sebebini fark edemediği tepkiler verir o son hadisede. Medaim Hoca'nın kitabından konuya dair bir vaka daha aktarayım.
Babam çocukken beni acımasızca döverdi. Yüzüme, gözüme vururdu. Yumrukla, sopayla, hortumla vururdu. Dayak izlerinden okula gidemediğim, öğretmenlere yalan söylediğimiz çok olmuştu. Babam öldü, fakat halen içimde beni dövüyor. Sanki babam içimde yaşıyor ve halen içerideki çocuğu korkutup dövüyor. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Çocuklarımıza ne biz şiddet uygulayalım ne de başta okulda olmak üzere başka birilerinin şiddet uygulamasına izin verelim. Tokadın fiziki acısı 5-10 dakika içinde geçebilir. Ancak kalpte açtığı yara bir ömür boyu kanar durur, unutmayalım. Çocukların travma yaşamasına neden olan bir diğer hata ise aileden birinin ölümü sonrasında çocuğun ruhsal durumunu takip etmemektir. Çocukların en çok etkilendiği ölümler anne, baba, dede, babaanne ve anneannenin ölümleri oluyor. Çocuklar dedeleri, babaanne ve anneanneleriyle çok farklı, tabiri caizse perdesiz, sevgi dolu ilişki geliştirirler. İki taraf da birbirini çok sever, ayrılığına çok üzülür. Zaman zaman anne ve babaların aşırı şımartma şeklindeki şikayetlerine dahi konu olur bu yakınlık. Ancak her canlının olduğu gibi günü geldiğinde ölüm kapıyı çalar, dedeyi, babaanneyi ve anneanneyi ve hatta anneyi ya da babayı alır götürür. Hayatının daha ilk adımlarını atan çocuklarımız için hem ölüm çok yabancı ve soğuk, hem de annesini, babasını, dedesini, babaannesini veya anneannesini bir daha göremeyecek olmak çok ama çok zor bir durum. Anne veya babasını kaybeden çocuğun yaşadığı duygusal yıkım çok daha farklı bir boyuta ulaşıyor elbette. Çocuğun yaşadığı yıkımın yokluk ve yalnızlık hissinin farkında olmamak, umursamamak çocuklarda çok büyük travmalara neden olabiliyor. Medaim Hoca'nın kitabından bir vaka ile konuya açıklık getirmeye çalışayım. Vakaya konu olan danışan durumunu şöyle anlatıyor.
Ben 6 yaşındayken annem trafik kazasında öldü.
O günden sonra ölümden korkmaya başladım. İçime kapandım. Kendimi sahipsiz hissettim. Aslında iç dünyamda annem vardı. Zihnimde annemle konuşurdum. Uzun yıllar kimse bu garipliği anlamadı. Sanki her şey yolundaymış gibi beni kendi halime bırakmışlardı.
İçine kapanmış, ölümden korkmaya başlamış, zihninde annesiyle konuşuyormuş ancak kimse bu durumu fark etmemiş. Çünkü kendi haline bırakmışlar. Aileden birinin, hele de anne ya da babasının ölümü gerçeğiyle yüzleşen bir çocuk asla yalnız ve kendi haline bırakılmamalı. Elbette vefat edenin yerini doldurmak mümkün değil, ancak çocuğun etrafında oluşturulacak sevgi sarmalı çocukta kalıcı travma oluşmasına büyük ölçüde engel olabilir. Babam ve oğlumda denizin etrafında oluşturulan sevgi yumağını hatırlayın. Çok sevdiğim dedemi, adını aldığım dedemi 8 yaşımdayken kaybetmiş, sabaha kadar onun cenazesinin başında beklemiş ve defninin her aşamasına katılmış bir insan olarak ifade edeyim ki, aileden birinin ölümü çocuğun zihin ve duygu dünyasında çok derin izler bırakıyor. O izlerin travmaya dönüşmemesi ise büyük ölçüde anne ve babaların tutumlarına bağlı. Bir yakınımız vefat ettiğinde çocuğumuzu asla kendi haline ve yalnız bırakmayalım. Evet, bir programın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın.